dokuzuncu Uluslararası Resim Sempozyumu Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde gerçekleştirildi. Yurt içi ve yurt dışından çok sayıda sanatçının katıldığı etkinlik kapsamında sanatçıların yaptığı resimler Kent Müzesi'nde sergilendi. Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitim Bölümü Başkanı, Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Aylin Gürbüz, etkinlik kapsamında bir hafta boyunca yapılan resimlerin müze bahçesinde sergilendiğini, serginin ardından da müzede kalacağını söyledi.
dokuzuncu Uluslararası Resim Sempozyumu Şarköy'deyiz. Bugün sergimizin açılışı var. Uluslararası bir etkinlik olduğu için yabancı sanatçılarla birlikte bir hafta boyunca resim yaptık. Bugün de burada resimlerimizi müzede sergiliyoruz, müzenin bahçesinde ve resimlerimiz Şarköy'de müzede kalacaklar.
Bu yıl dokuzuncusunu yaptığımız Uluslararası Resim Sempozyumunda birbirinden değerli sanatçılarımız, resim sanatçılarımız bizlerle, hocalarımız bizlerle. Bunun için ben küratörler Kenan Şahin ve Derya Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Kültür Müdürlüğümüz çalışanlarına da bu organizasyon için teşekkür ediyorum sanatçılarımızla beraber.